Kadınlara saygı duy. O ayrı bir dünyadır. İçinde kocaman bir dünya, bir yaşam alanı vardır. Ve o dünyada dokuz ay süren bir ömür mevcuttur. Allah Resulü kadınlara değer verirdi. Bir seyahatte Enceşe adlı bir hizmetçi şarkı söyleyerek develeri hızlandırdı. Hazreti Peygamber de hızlanan develer üstündeki hanımların zayıf vücutları incinebilir düşüncesiyle naif bir teşbihte bulunarak, "Ya Enceşe, dikkat et, billurlar kırılmasın" buyurdular. Ve ben sana soruyorum, bir kadının kalbinin kapısını gerçek sevgiyle açamıyorsun, cennetin kapısını nasıl açacaksın? Bu yüzden kimsenin kalbini kırma. Unutma ki kalpler Allah'ın elindedir. Yine bir gün eline aldığın kuru bir hurma dalına dayanarak Resulullah'ın kapısına kadar gelmiş olan yaşlı bir kadının içeri girmek arzusunu izhar etmesi üzerine, "Ya Resulullah, kim olduğunu bilmediğiniz bu ihtiyar kadının zatınızı görmek istiyor" dediler. Resul-i Ekrem Hazretleri, "Müsaade edin gelsin" buyurdular. İhtiyarlıktan adeta rükû eder halde duran kadın, hurma ağacından edindiği asasına dayana dayana Resulullah'ın kapısından içeri girdi. Bir iki adım ilerledikten sonra kendisini tanıyan Resulullah hemen ayağa kalktılar ve altlarındaki içli hurma lifli dolu minderini göstererek oturmasını istediler. Resulullah'ın bu kadına gösterdiği hürmet ve alakada orada hazır bulunan Hazreti Ömer'in dikkatini çekti. Hatta kim olduğunu merak ettiği bu ihtiyar kadına gösterilen bu ikramı biraz fazla bulduğu içindir ki kadın kalkıp gittikten sonra, "Ya Resulallah, bu kadın kimdi ki kendisine ayağa kalkacak kadar hürmet ettiniz, minderinizi vererek kadar alaka gösterdiniz" dedi. Resulullah'ın cevabı tek cümleden ibaretti. Bu kadın bizim Hatice'nin dostlarındandır. Hazreti Ayşe validemiz, "Ya Resulallah, senelerce evvel ölüp gitmiş yaşlı bir kadını bu kadar hatırlayıp yad etmekte ne fayda var? Allahu Zülcelal size ondan daha genç ve güzelini ihsan etmiş, ağzında dişi bile kalmamış bir ihtiyar yerine daha gencini vermiştir" dedi. Ayşe validemizin bu sözlerine karşı Resulullah Hazretleri, "Ya Ayşe, seneler geçtiği halde Hatice'yi unutamayışımın onun dış güzelliğinden değildir. Herkes beni ret ve inkar ettiği zaman Hatice bana inandı ve beni tasdik etti. Etrafımdakiler bana yalancısın dediği zaman Hatice bana doğru söylüyorsun, asla çekinme dedi. İnsanlar benden bir pulu esirgediği zaman Hatice bütün servetini önüme sererek, bunların hepsi senindir, senin emrindedir, İstediğin kadar harcayabilirsin dedi. Dünyada yalnız kaldığım günlerde Hatice benden asla geri kalmadı. Bunların hepsi geçicidir. Üzülme, ileride bu güçlükleri kolaylıklar takip edecektir dedi. İşte ben Hatice'yi bu fedakarlıkları için unutamıyorum, unutamıyorum.